Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? İşlerin yolunda gittiği Kanarya'da ara transfer döneminde yapılacak transfer takviyeleri düşünülmeye başlandı. Bu süreçte Fenerbahçe'nin gündemine bir dönem Süper Lig'de Beşiktaş formasıyla adından söz ettiren yıldız oyuncu girdi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Bu süreçte devre arasında yapılacak takviyeler için çalışmalarına başlayan yönetim, bir dönem Süper Lig'de Beşiktaş formasıyla adından söz ettiren yıldızı gündeme aldı. Fenerbahçe'nin Spartak Trnava ile oynadığı Konferans Ligi grup aşaması son maçında Kadıköy'de tribünlere tanık bir oyuncunun menajeri konuk oldu. Beşiktaş'ın 2022-2023 sezonu başında kiralık olarak kadrosuna kattığı Wout Weghorst, yarım sezon forma giymiş ve lige damga vurmuştu. Devre arasında Wout Weghorst için bir hamle yapması beklenen Fenerbahçe, Michy Batshuayi'nin ayrılma ihtimaline yönelik Hollandalı oyuncuyu düşünüyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Geçtiğimiz sezonun ilk yarısında Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyen ve 18 maçta 13 gollük katkı, 9 gol, 4 asist sağlayan Hollandalı golcü, sezonun ikinci yarısını ise İngiliz devi Manchester United'da kiralık geçirmişti. Bu sezonun başında Almanya Bundesliga ekiplerinden Hoffenheim'a kiralanan 31 yaşındaki tecrübeli futbolcu, 14 resmi maçta 4 gol, 1 asistlik performans sergiledi. 2 Fener taraftarı, Wout Weghorst'un takımda olmasını ister misiniz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın. En son güncellemeleri ve haberleri takip etmek için kanala abone olun.